Yıllarca yurt dışında sergilenen tarihi eserler ait olduğu topraklara dönüyor. Türkiye'den kaçırılan Roma İmparatoru Septimius Severus'un heykelbaşı ve kırk sekiz pişmiş toprak levha Danimarka'dan iade edildi.
Dünyanın neresine kaçırılmış olursa olsun bu topraklara ait hangi eser varsa biz bu eserlerin izini sürüp ülkemize getirmekte kararlıyız ve bunu yapmaya devam edeceğiz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yürüttüğü titiz çalışmalar sonucunda müzedeki eserleri Türkiye'ye teslim etti. Antalya Arkeoloji Müzesi'nde düzenlenen törende konuşan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, bu eserlerin Burdur'daki Baubon Antik Kenti ve Düver Köyü'nden kaçırıldığını hatırlattı.
Elbette asıl başarı bu değerlerimizin yurt dışına kaçırılmadan müze envanterimize girmesi.
Özellikle Baubon Antik Kenti Roma dönemine ait heykelleriyle biliniyor. Ancak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılan kaçak kazılar bu tarihi mirasa büyük zarar verdi. Yıllarca Avrupa'daki müzelerde sergilenen eserler, sunulan kanıtlar ve uluslararası işbirlikleriyle Türkiye'ye iade edildi.
İşbirliğine açık tutumları ve etik bir duruş sergileyerek verdikleri iade kararından dolayı onları da kutluyorum.
Türkiye kaçırılan eserlerin peşini bırakmıyor. Son yirmi üç yılda tam on üç bin iki yüz seksen iki tarihi eser ana vatanına döndü.